Sevgili Terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, bakalım bu hafta kartlar sevgili terazi burcu için neler söyleyecek? Tüm güzel enerjimle karıştırıyorum. Kısa, öz, net ne çıkarsa onu söyleyeceğim sevgili teraziler, böyle niyet ediyorum. İlk önce bir haftanın genel enerjisini bir soralım. Güneş kartı, kılıç altısı ve kılıç yedilisi. Şimdi çözülmeler var bu hafta. Özellikle iletişimle ilgili sorun yaşadığın, belki aranızda şu anda engeller olan ya da konu bir yerde tıkanmış bir ilişki varsa, belki mesajlaşırken bir yerde hani kaldı, daha ilerlemiyor. Ya da bir kişiyle bir iletişimi başlattın ama bir yerde durdu. Hani acaba niye durdu yani, niye, ne güzel konuşuyorduk ama işte ne oldu ki falan dediğim bir durum var. Bununla ilgili bir yeniden başlangıç durumu. Ya da orada onu yavaşlatan, durduran şey neymiş? Bunu anlayacağını söylüyor. İletişim yeniden kuruluyor diyor. Bağlantı yeniden kuruluyor diyor. Ve burada seni çok seven, seni çok özlemiş olan birisi var Başak Burcu. Bu kişi büyük bir özlem ve sevgiyle sana doğru adım atıyor. Seninle yeniden bağlantı kurmak istiyor. Koç Aslan Yay enerjisi var bu kişide çok yoğun bir şekilde. Engelleri aşmak istediğini, sana kendini ifade etmek istediğini söylüyor. Böyle birisi. Heyecanlı, çok heyecanlı. Ve senin tarafından yanlış anlaşılmak istemediğini söylüyor. Belki hani aranızda böyle kısa bir sürtüşme yaşanmış olabilir. Ama şu da var ki senin hayatında da şu anda öncelikli olan bir konu var. Bu konuda hayatındaki ciddiyet, belki de evlilik, eğitim hayatın ya da iş hayatın, kariyerin, bunun gibi. Hayatında senin çok öncelikli düşündüğün bir şey var. Ondan daha öncelikli geliyor. Sen diyorsun ki tamam hani gel ama benim hayatıma uyumlu gel. Ve hani benim hayatımda başka şeyler var şu anda. Ben başka bir şeyleri düşünüyorum. Odağımda başka bir şey var. Yani oraya uyum sağlayabilecek misin? Bana adapte olabilecek misin? Olacaksan gel, hayatımda sana bir yerim var diyorsun. Sen daha çok o karşındaki kişinin seninle uyumuna bakıyorsun. Ve bir şeylerle meşgulsün. Aklın, kalbin çok meşgul. Uğraştığın birçok şey var diyor kartın mesajı.
Fakat ona baktığımızda ise sanki sizin hayatlarınız çok farklı. Onun dünyası bambaşka, onun öncelikleri bambaşka, seninki bambaşka gibi görünüyor terazi burcu. Sanki hani senin şu anda önemsediğin şeyleri o başka bir planda düşünüyor ya da onun için o kadar önemli değil. O başka bir şeyleri önemsiyor. O böyle bir anda kalalım, mutlu olalım, günümüz geçsin. Hani iyi şeyler konuşalım falan bu modda. Ama sen belki hayata daha ciddi bakıyorsun. Onun gibi değilsin. O yüzden de oturmuyor bazı şeyler ve ayrı dünyalardasınız. Onun aklı başka bir yerde gözüküyor. Seninki başka bir yerde. Peki, şimdi terazi burcu burada mantıken sizin aranızda bir dostluk, arkadaşlık açısından belki bir şeyler olabiliyor ama em, ilişki dediğinizde burada bir tartışmalı, sorunlu ve mantığa uymayan süreçler yaşanıyor. Ne onun ne senin aslında sen baktığın zaman diyorsun ki yani bu kişi benim mantığıma uymuyor aslında. Benim hayatıma da uymuyor. O zaman ne işi var diyorsun. O da aynı şeyi senin için söylüyor. Ama duygular birbirine çok yakın. O yüzden sanki bir şekilde devam eden ama hayatlar birbirinden çok farklı. Bunu anlayacağım bir hafta olacak. Belki de hayatındaki, aklındaki kişiyle ilgili böyle bir mesaj aldım. Kimlerle enerjim tuttuysa diyelim. Güzel olan şeyler, hayırlı olan şeyler çıksın diyelim sevgili teraziler. Şimdi eğer ki birebir görüşmek, canlı görüşmek isterseniz aşağıdan sitemize üye olabilirsiniz. Bireysel anlamda anlatıp benden yorum alabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.